Herkese selamlar millet. Ben Arisu. Bugün sizlerle birlikte Lauma'nın kısa bir şey yapacağım. Kısa bir rehberini çekeceğim. Çok hızlı bir rehber olacak. Ne takılır, hangi artifact'le takılır ve bu karakter ne ve nasıl kullanılır? Arkadaşlar baktığımızda ilk öncelikle bu karakterin düz vuruşları şu şekilde ve E'ye basılıp sadece basıp çektiğimizde bu şekilde alan açıyor ve ulti attığımızda ise alan hasarını daha da arttırıyor.
By the frost moon of old.
Onun haricinde başka hiçbir şey yok. Yani aslında çok basit bir karakter ve artık diğer karakterler de e, Lauma'nın pasiflerinden yararlanmış olur. Ve şöyle bir şey daha var. E, E yeteneğini basılı tuttuğumuz, pardon basılı diyorum.
Forest, protect us.
Şey yapamadım şu an. Şu şekilde nasıl yapacağız? Mesela ay reaksiyonunda önce Xingqiu'yu kullanıyoruz.
Rain cutter. Huh?
Xingqiu E, E, sonra Kuki Shinobu.
Bond is strong.
Kuki Shinobu kullandıktan sonra şu şekilde düz vuruş atsak ay çiçeklenme reaksiyonu oluyor.
Leave this place.
Ve ay çiçeklenme reaksiyonu o kadar o kadar overpowered bir şey ki, o kadar güçlü ki, bakın hiçbir şey yapmıyorum.
With one heart, we pray. Receive my blessing.
Ve bakın E yeteneği kullandığımda üç tane yıldız düzenleğini kullandım. Bu yıldız düzenleğini daha fazla, ne kadar fazla yıldız şeyiniz varsa, ay düzeniniz varsa onu daha fazla tek atıyor ve inanılmaz güçlü oluyor bu konuda. Ben size şeyi gösteremedim. Bakın ha basılı tuttuğumuzda, hani şarj hatta basılı tuttuğumuzda geyik formunu alıyor ve geyik formundayken hızlıca koşabiliyor. Aslında bu, bu kadar bakıldığında ne de, neler takılabilir dediğimizde aslında çok hızlı bir şekilde baktığım neler takılabilir? Kendi silahı klasik. Şu an ekranda bir yerde, sağda solda bir yerde göstereceğim de diğer silah tercihlerini. Ee, diğer silah tercihleri, hani en iyisi bu tabii ki. En iyisi bu. Diğer silah tercihleri, Nahida'nın silahı var. Nahida'nın silahının ayrıca Mizuki'nin silahı ve Citlali'nin silahı çok iyi olacaktır. Ee, dört yıldızlı olarak ise şu an İngilizce aklımda Black Marauder dediğimiz, yani şeyde çıkan dört yıldızlı bir silahımız galiba. Pardon, dört yıldızlı diyorum. Fei'nin silahı olacak o. Gerek yok. Hani almaya gerek yok. Onun yerine kurban kanunlarını kullanmanız daha iyi olacaktır. Kurban kanunu daha çok iş yapacaktır. Ekranda sağda solda hangisini kullanabilirsiniz diye ben ekrana koyacağım. Oradan bakıp, yani video durdurup oradan bakabilirsiniz. Yadigarlara geldiğimizde ise tabii ki en iyi yadigar seti İpeksi Ayın Seriya'dı. Ama hepimiz iyi biliyoruz. Şu an hiç kimse bu sete sahip değil. Bu sete sahip olmadığından dolayı e, şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Element hasarları sekiz saniye boyunca Ay sembolünün ilk parıltısı yükselen parıltısı. Birincisi ile ikincisi. Eğer takımınızda birden fazla ay yükselen takımı varsa, hayır, ay yükselen karakteri varsa ilkinde altmış, ikincisi yüz altmış element ustalığı artıyor. İki parçasıyla element enerji yüklemesi sağlıyor. Ha, element pardon yanlış yaptım. Bu karakterde tek kasmamış gereken şey element ustalığı. Şöyle diyeyim size. Hepsinde bakın, hepsinde element ustalığı. Bakın burada element ustalığı, şurada element ustalığı, şurada element ustalığı ve şurada da element ustalığı. Burada bu enerji yüklemesi tercih etmişler ama element ustalığı takmanız daha iyi olacak. Bu sette iyi bir parçanız yoksa, bu setin parçaları yoksa sizde şu an zaten kimse de yoktur. Derin orman hatıralarını kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Derin orman hatıraları gerçekten iş yapacaktır. En free to play takımlarından bir tanesi şu an bu deneme dünyasında. Ama eğer Nahida'nız yoksa Nahida yerine Collei kullanabilirsiniz. Nahida yerine Dendro Arco, Dendro Traveler, hani Dendro ana karakter kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Neuvillette'de de kullanılabiliyor. Nahide'de de kullanabiliyor. İstiyorsanız Nilo zaten kullanacaksınız. Nilo'yu da kullanabiliyor. Yani bu kadar aslında bakıldığında ve çok basit bir karakter ve çok güçlü bir karakter. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hani bu şekilde tanıtmak istedim kısa bir şekilde. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Hoşça kalın.